İnan, inan, inandığın yolda yürü.
Hoş geldiniz.
Alışverişiniz bereketli olsun, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Çalışacağız, daha çok çalışacağız.
İnşallah.
Tamam.
Siz bizi bırakmayacaksınız, biz de sizi bırakmayacağız.
Bırakmayacağız. Gerekeni yapacağız neyse. Eyvallah.
Beraberiz Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Şu çeşmenin orada bir sıkıntı var diyorlar ama. Ha?
Hallettik.
Çözüldü değil mi?
Çözdük aynen.
Onu parke taşı yapıldı. Oraya gireriz başkanım.
Parke yapıldı, temizliği sağlandı.
Tamam.
Allah razı olsun başkanım. Buralar böyle kepaze gibiydi. Anca böyle bir herkes tertemiz oldu hocam.
Evet. Tertemiz oldu ya.
Yanınıza gelecektik bundan dolayı.
Tamam.
Çok çok teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun. Elhamdülillah.
<laughs> Peki.
Allah razı olsun başkanım. Ne meşgulümüz varsa çözüyorsunuz. Allah razı olsun.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Allah.
Çok sağ olun başkanım.
İbrahim abiye selam söyle.
Çok söylerim.
Kolay
Hadi kolay gelsin.
Aleykümselam.
gelsin başkanım.
Sağ olun.
Hayırlı günler. Başkanım hayırlı olsun. Hoş geldin.
Abi buralar güzel güzel olmuş buralar ya. Ha?
Başkanım çok duacıyız.
Ha?
Çok duacıyız.
Allah kolaylık versin. İşleriniz hayırlı olsun.
Yapabileceğimiz ne varsa senin için dualarım seninle.
Allah razı olsun. Dua edeceğiniz, destek vereceğiniz.
Dual destek tam gaz.
Başka bir şey yok. He?
Tam da canla başla unutamayız seni.
Tamam. Çok güzel oldu bu cadde. Bak düzenledik burayı.
Baframız da güzel olur. Cadde her gün dua ediyoruz.
Tertemiz oldu burası.
Her dua ediyoruz. İnan ki dua ediyoruz.
Bafra'nın en önemli yeri oldu ya.
Evet çok güzel oldu başkanım.
Hadi kolay gelsin.
Sayenizde.
Hadi sağ olasın.
500 metre hocam.
Fener şeye, denize kadar olay 400 metre.
Etme ya.
Bak nasıl hatırlıyorum.
400 metre. He.
<laughs> Görüyor musun?
Ne zaman yapacak?
5,5 kilometreyi yaptık, onu da yapacağız.
İnşallah.
O tarafa geldi mi ilk yapacağımız yerlerden birisi o. Proje programımızda var o.
Allah razı olsun hocam.
400 metre beton yol var orada. Hiç merak etme.
İnşallah.
Yapacağız.
Kendine iyi bak. Hayırlı günler.
Yapacağız. Allah razı olsun.
İnandığın yolda yürü.